Merhabalar. Yine bir Benetton klasiğini inceleyeceğiz beraber. Son birkaç sezondur çalıştığı bir model Benetton'un. Bu sezonda da farklı ama çok güzel renklerle beraber çalışmış. Malzeme de çok güzel. Gofraj koleksiyonuna ait böyle pütürlü, marka kendi ismini de böyle belli belirsiz kabartmış yüzeyinde. İşte kendi renginde aksesuar kullanılmış. Askının bir bölümü kendi malzemesi, bir bölümü yine markanın üzerinde ismini baskıladığı kolon askı ki bu kolon askı tiftiklenmiyor da yumuşacık, çok güzel. Askının hem iki tarafından ayarlanmasından dolayı hem kolu çantası şeklinde hem de çapraz postback olarak da kullanabilirsiniz. Model çok kullanışlı. Görüyorsunuz 3 ayrı bölmesi var. Biri açıkta, şu orta bölümü mıknatısla tutuyor. Diğer iki cebi de birbirinden bağımsız ve fermuarlı. Şu arka bölümde de şu dip kısmında bir fermuarlı cebi daha var. Kaldı ki hiç içini açmadan böyle el altında olmasını istediğiniz şeyler için, detaylarınız için bir fermuarlı bir gözü daha var arka kısmında. Eşyalarınızı çok rahat tasnif edebileceğiniz, derli toplu, omuzunuzdan düşürmeyeceğiniz bir çanta. Tam bir günlük çanta. Renk tonları da çok ara renkler olduğu için renk mefhumu olmadan da birçok kıyafetinizle, kombininizle kullanabilirsiniz. Siparişinizin durumunda da 2-3 gün içerisinde kargo ediyoruz. Depomuzdaki hiç açılmamış olan ürünlerden son bir kez işte fermuarıydı, tokasıydı, o tür detaylarını kontrol edip hızlıca adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.